Merhaba arkadaşlar. Bu karantina günlerinde e, canınız sıkılıyor mu yoksa eğleniyor musunuz bilmiyorum. E, fakat bana sorarsanız eğer ben e, sıkılıyorum ama sıkıldığımda da eğleniyorum ve e, eğlendiğim zaman da sıkılıyorum. <laughs> E, çok farklı bir kafa yaşıyorum. Bu yüzden dedim ki böyle bir fikir geldi bana, bir ampul yandı. İğrenç şeyleri deneyeyim. Böyle gerçekten iğrenç olsun ki böyle tepkimeye girebilecek, böyle kusabileceğim şeyler olsun. Sizlere Instagram'da sordum. Instagram adresim burada. Takip ederseniz sevinirim. Sizlere Instagram'dan soru cevap yaptım. Bu soru cevap soru cevabı asla <laughs> benzemedi. Şöyle iğrenç karışımları sordum sizlere. Denediğiniz ya da denemek istediğiniz iğrenç, böyle kusturabilecek, midenizi bulandıracak, hatta sizi zehirleyecek şeyleri sordum. Siz de e, iki tane e, şeyleri yaptınız, yazdınız ve ben de onların arasından beş tane şeyi seçtim. Ve bugün de tam olarak bugün bunların hepsini deneyeceğiz. İğrenç, böyle midemiz bulanacak, kusacağız belki de, asla bilmiyorum neler olacağını ama çok merak ediyorum. Bu beş şey de çok iğrenç ve bir tanesi var, çok korkuyorum ondan. Şimdi ilk önce yiyebileceklerimize geçelim. Yanımda bir tane kova var, her an kusabileyim diye. Peçete var, ağzımdan bir yerimden salla yakar ve yaparsam hemen sileyim diye. Bir de suyum var ama suyumu bulamıyorum. Burada mıydı ha? Bir de suyum var. Eğer midem bulanırsa bunu içerim. Belki bir küçük bile olsa yardım dokunur. İlk önce diş macunu ve peyniri deneyeceğiz. Ben tulum peynirini sevmem. O yüzden beyaz peynirini seçtim. Şöyle, bu bizim beyaz peynirimiz. Ekici lokum kıvamında. Reklamlar. Ee, Sensodyne var. Diş macunu. Şimdi bakın. Bunları birbirine karıştıracağız. Ve yiyeceğiz. Ee, bok gibi olacak. Gerçekten bok gibi olacak. Ay iğrenç. Net kusacağım. Net kusacağım. <laughs> Ya niye böyle işlere asla bulaştım bilmiyorum. İşte karantinada böyle üç hafta dört hafta durunca böyle oluyorsunuz. Yani gerçekten kafanız öyle bir allak bullak oluyor ki her şeyi denemek istiyorsunuz. Her izlediğiniz videoyu ya da challenge yapmak istiyorsunuz. İğrenç. Şimdi diş macunu sıkıyorum. Ne kadar sıkayım acaba? Bunu... Ay. Bir de durmuyorsun. Ay çok kötü kus... Ay. Tepkimeye girmiş midir şimdi? Kötü kokuyor çünkü. Naneli beyaz peynir asla yakışmıyor. Çünkü kokusu bok gibi. Tamam hadi yiyorum ben. Yiyorum. Hepsini yemek zorunda değilim. Bunu yapmam. Beğenirsem yaparım. Ee...
Oh. Oh. Hmm. Güzel oluyor. Ah. Hmm. Ah. Aa, çok kötü. Ah. Bok gibiydi. Bok gibiydi, sakın denemeyin. Ağzıma sadece nane şeyi bıraktı. Beyaz peynir gitti. İyi ki suyu yanımıza almışız. Berbat. Kesinlikle denemeyin. Sakın denemeyin. Aa, çok kötüydü. Hmm, kötüydü. Bayağı kötüydü. Şimdi ikincisine geçelim. Ee, umarım onda da kusmam. Ama kusacağım çok sanmıyorum. Ee, çünkü ekşi ile tatlıyı birleştiren bir şey yazmışsınız. Turşuyla Nutella. Bence e, ekşi ve tatlı bir arada çok güzel oluyor. Ama Nutella ile turşu güzel olacak mı? Bunda bir tık şüphelerim var ama bence iyi olacak. Bence gerçekten güzel olacak ve ben bayağı seveceğim. Deneyelim, bir sürelim. Burada turşumuz var. Kornişon turşular. Bunun üstüne süreceğiz. Çok kötü. Aslında turşu severim. Güzel ya. Bilmiyorum, bence güzel. Nerede şimdi şey? Bu da Nutella'mız. Ay, dünyanın en güzel şeyi. Hı. Bakayım. Hmm. Ağzım tatlansın. Bir tanesini sürelim, deneyelim. Kesinlikle güzel olacak yani. Bunun kötü olma olasılığı yok. Çünkü bunu üç dört kişi daha yazmış bana soru cevaba. Yani bilmiyorum. Böyle bol değil. Birazcık az koyayım. Hah. Şey oldu. <laughs> Ee, neydi? Bis, Bitcola mıydı? Bitcola mıydı? Bilmiyorum. Onun çikolata çubukları var ya, ona benziyor. Güzel oldu. Ben bir tık midesiz bir insanım. Gerçekten midesiz bir insanım. Her şeyi sevebilecek bir potansiyelim var ama diş macunu, beyaz peynir, ı-ı. Gerçekten kusacağım ve peçeteyi orada görüyorum. İğrenç. Gerçekten güzel oldu. Bir tane daha deneyeceğim. Yemin ederim güzel oldu ya. Özlemişim şu an. Ay, bu bölümü beğendim. Hep yemek yiyorum. <laughs> Çok güzel. Şimdi ise üçüncüsüne geçelim. Üçüncüsü tepkimeye girebilecek bir şey. Kola ile süt. Çok e, iyi olacağını sanmıyorum. Olsun. Buna yarım koyuyorum kolayı. Yeter. Çünkü tepkimeye girerse e, üstüm başım, koltuk, yer, her yer bana dert açar, bela açar. Umarım tepkimeye girmez. Ah. Neler oluyor?
Aa, renge bakın. Şey, e, moka. Üçüncüsünü deniyorum. Nefes alacağım. Koklayayım be. Hmm. Şey gibi kokuyor. Deterjan ama böyle asitli bir deterjan. Şekerli. Ay, kusacağım ya. Kusacağım lütfen ya. Niye yapıyorum ben bunu <laughs> asla bilmiyorum. Lütfen bakın abone olun, beğenin bu videoyu, yorum yapın. Gerçekten çıldıracağım. Bakın bunu hep sizin için. Aslında eğleniyorum. Hadi gel. Gerçekten güzel oldu. Acaba biraz daha süt koymalık. Biraz daha süt koyalım. Gerçekten güzel oldu ya. Gerçekten güzel oldu. Kolayla sütü öneriyorum. Güzel oldu. Denemeyin ama yani bütün hepsini bitirmeyin. iki üç yudum yeter. <laughs> Çay bardağını koyun için. Şimdi dördüncüsüne geçelim. Dördüncüyü severim. Çünkü yapacağımız karışım mantı sosuna benziyor. Şöyle ayran ile salça ve denemek istediğim karışımlardan biri. Bence güzel olacağını düşünüyorum. Deneyelim. Ayran ve salça. Salçamız görüyor musunuz? Ayranımız. Biber salçası da severim. Domates, bu domates salçası ayrıca. Bilmiyorum, domates salçası koymak istedim. Biber salçası acı olur. Aslında acı daha güzel olurdu. Neyse. Salçayla yoğurt net güzel olur ya. Net yani. Net zehirlenmesiniz. Ya zehirlenmezsiniz bence de. Yok, bundan bir zarar geleceğini düşünmüyorum ama <laughs> karıştırırken midem bulanıyor. Çünkü böyle ay mideniz bir de şöyle mideniz böyle olur ya. Ay çok kötü oldum. Çünkü hmm, neyi hatırlıyorum ben ekmek, şimdi ekmeğin midenize düştüğünü ve içinde sütlerle birlikte karıştığını ve ekmeğin normal böyle yapıldığını. Çünkü şu an bunun kıvamı öyle. <laughs> İğrenç. Oha, tipe bakın. <laughs> Oha, domates salçası hmm, güzelmiş ama. Love. Şimdi içebilirim. Gayet karıştı. Biraz bakalım. Bakayım kokuna. Normal. Ayran kokusu geliyor. Net mantı kokusu, mantı yani. Üstüne nane at, acı biber at. Net mantı. Çok güzel oluyor. Ben bunu içerim.
Bayağı güzel oluyor. Bayağı güzel. Gerçekten güzel oldu. Ama midem daha fazlasını kaldıramayacak. Şimdi gelelim sona. Beşincisine. Kötü. Gerçekten kötü ama bu kadar diğerleri kadar iğrenç olacağını çok sanmıyorum ki iğrenç olmayabilir ama olabilir de. Bilmiyorum. En sonuncusu bence en kötüsüydü. Aa. Kahve artı mayonez. Bence güzel olur. Bunu da yazmış üç dört kişi. Onu da denemem lazım. Kahvemiz. Bir tık dökelim. Evet, öyle bir şey yaparlarsa üstümüze gelir mayonez. Biraz daha salla, salla. Tamam. Kuş bokuna benziyor rengi ya. Kusacağım. Bakın rengine. Görüyor musunuz bilmiyorum ama görüyorsunuzdur umarım. İğrenç ya şöyle. Bir de parça parça. Hmm. E, kahve demiş. Ben de kahve çekirdekleri koydum. Tozu yani. Ne yapayım? Gerçekten karıştırınca daha kötü oluyor. Bir canavarın bokuna benziyor. Tamam. Oldu. Bol bir kahve kokusu alıyorum. Şimdi yiyelim, deneyelim. Ay ben yetişemedim, yuttum zarı. Nerede suyum? Ah. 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 Of. Ah. Ağzımda böyle anlatamadım ve tarif edemeyeceğim bir tat var. En sonuncusu bence en kötüsüydü. Aa. Oldu. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Lakin eğer beğenmediyseniz beğenin. Yani niye beğenmeme butonu var zaten asla anlamadım. Yorumlarda hangisini denemek istiyorsanız veya denediyseniz veya denediğiniz şeylerin numarasını on üzerinden kaç verdiğiniz yorumlarda yazarsanız çok sevinirim. Bir de bana abone olursanız çok mutlu olurum. Yandaki zile basarsanız da benden hemen haber alabilirsiniz. Sizleri çok seviyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Ay kusacağım. Ah, çok kötü. Hmm.